Bu işi yapan kalmadı.
Allah Allah.
Şu anda Türkiye'de
Benim dedemin de varmış böyle tezgahı.
Nerede?
O Akseki'li.
Akseki'de.
Aynı Halil?
İstanbul Kültür Üniversitesi bizim İpek belgeselini çekti.
Evet.
Ve şu anda bu Türkiye'de tek atölye babam ve biz çocukları.
Biz de sevgiyle onu konuştuk.
Evet.
Daha yani teşvik alsanız bu
Siz de üç kardeş misiniz?
Allah.
Efendim?
Siz üç kardeş misiniz
3
Üç erkek.
galiba?
kardeş Tuncay, Ali, evet.
Erkek erkek olarak yani.
5 kız, 3 erkek.
Hı hı.
Bir az canlı.
bu milli servet.
Az canlı ya ruhi. Az canlı. Ha. Normal. Yavaş.
Sen de öyle sarıyorsun öyle mi?
Bak şuradan artan ipliğimiz şu mesela oradan.
Bundan sonra ne, dokumaya mı gidiyor buradan sonra? Bunlar İpekli alıyor.
Çalışmayan iplik. Biz bunu küllü suyla sabunla kaynatarak bunu pamuk haline getirip yaşlı bayanlar bunu kirmanla eğirip bunu kalın ipek yapıyoruz.
Ha. Bak bak oradan sonra bu hal. Ne yapıyorlar?
Kalın ipek. Bunlardan kumaş yapıyorum.
İplikleri söküyorlar.
Veyahut da şallarda ince kalın çizgi var ya, onları kullanıyoruz.
في بدلة طلعت فرجوني.
Elbiseli kumaş, gömlekli kumaş, farklı dokumalar. Bu bizde çıkan ilk ham ipek. İşte bunun kalınlığı şu anda yaklaşık 40-50 fazla meydana geliyor. Bunları ham daha. Bunlar bükülecek, yıkanacak, kaynatılacak, küllü suyla yıkayacağız, sabunla, defne sabunla yıkayacağız.
Muhammed yeter. Muhammed yandı mı? Yanıyor.
Bunu yani gelecek hali inanamazsınız yani.
Tamam bırak, bak su çıktı. Bırak yeter artık, yavaş yavaş bitsin.
Yılmaz. Evet.
Şimdi ben daha önce dedim ki İpek ne kadar pahalı bir şey dedim.
Evet. Evet. Bizde çok ucuz.
Biz burayı gezdikten sonra ne kadar ucuz.
Evet. Bizde bu fiyat çok ucuz.
Hayır.
Mesela, evet buyurun.
O kadar emek var ki.
Evet anlıyorum ben sizi. Mesela bir şalımız 40 veya 50 lira. Bunun toptanı 35 lira. Ben bunu İstanbul, Ankara verdiğimde o şal 150 lira satılıyor.
Tabii tabii.
200 lira satılıyor.
Söyledi Vakko alıyor benden satıyor 500 liraya dedi.
Ha, tabii. Benim Sultanahmet'te çok güzel bir atölyem, bir dükkanım var.
محمد عندك عيسى بطلة صوري
Evet.
Can Kurtaran'da Topkapı Sarayı'na çıkarken.
su yeter artık, su oldu.
Şimdi güzel farklı bir yerde açıyoruz İstanbul'da inşallah.
هلا قد حسنك الخزن.
Onun şeyindeyiz, çabasındayız. Bir de şu anda Kadir Topbaş Belediye Başkanı İstanbul'un bize güzel bir yer vardı şeyde. Sultanahmet Büyük Fuar'da.
Muhammed
Ha.
Orada çalışıyoruz şimdi.
نقدي له
Aynen şu ipeği de orada çekiyoruz şu anda.
Evet.
Kardeşim orada. Dokuma da orada yapıyorum.
Buna benzer şöyle küçük bir portatif bir şey yaptı.
Orada ben iki tane usta götürdüm. Biz 4 kişi gittik.
Orada çalışıyor.
Kardeşim bir de üç usta.
Evet. Bence çok büyümeli. Yani keşke, ya bu eskiden yapılmış.
Çok büyüdü mü bu güzellik olmaz ama ya.
Devletin çok buna el atması gerekiyordu.
Efendim?
Sizin fabrikalarınız olması gerekiyordu.
Ya vali geldi bize. Vali geldi bize. İlk geldiğinde sonra bir daha geldi. Hoşumuza gitti. Dedi ki burayı tanıtalım, görsünler. Daha öncekileri de çok geldi. Babama dedi ki size hiç gerek yok. Ne desteğe ne yardıma. Yapacağını yapmışsın. Bir ev yaptığımızı gördü adam. Kaç tane tezgah yaptığımızı gördü. Sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Böyle mi konuşur yani bir adam veya bir vali?
Kim bu? Vali.
Vali Hatay valisi.
Ya.
Yani biz destek olacak, hobi krediler var, bilmem neler var.
Tabii tabii tabii.
İnsanlar basit başka mesleklere, bu ölme aşamasında olan bir meslek.
Tabii. Bu zaten ya evet bu ülkeyi de tanıtan bir şey ama
Tabii. Tabii.
Tabii, tabii.
Tabii.
deve hikayesi yani.
Evet, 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 evet.
Hani
İpek böceği
Niye?
neren düzgün?
yumurtasından, tohumundan, kumaş, iplik
Bu kadın girişimciliği kadınlardan bir
İşte
olasıya kadar hepsi
tanesine.
biliyor, KOBİ girişimciliği var, şeyi var
elimizden ailece geçiyor.
Hı hı.
ama destek çok almamalı, evet.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Şimdi benim en çok canımı sıkan Avrupa Birliği'nden sanatkarlara bir hak tanınmış. Anladınız mı?
Hı hı.
Ve gördüğüm kadarıyla bu ipekçilik ölecek. Hem bak hem arıcılık, bak hem arıcılık hem
Ne, niyetli misiniz? Şey hazırlayalım, çay kahve.
Aa, yok yok,
ipekçilik ölecek.
Vallahi.
çay alırız, olur.
Çünkü niye takip ediyorum ben ekmeğim.
Çay hazırlayalım.
Şimdi ise amacım benim şurada binayı göreceksiniz. Umudum Allah'tan. Benden bir hayır olsun topluma. Şu bildiğim ilgiyi böcek üzerinde hakkında bildiğim ilgiyi arttırmak istiyorum. Benden hayır olsun, ölmesin.
Ay, evet, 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 evet,
Ölmesin Allah, özür dilerim, birçok kişiler işsiz.
evet,
Evet.
Ne yapacağını bilmiyor.
evet.
Ve bu sene kozanın kilosu 35 liradan alındı.
Çok önemli.
Yani inan ki şu görmüş olduğunuz koza belki 250 kuruş yetişir. Fakat halk tembelleşti maalesef. Hem tembel hem halinden habersiz. Ben burayı, şu binayı göstereceğim şimdi mezarlıktan. Bir okul gibi yapacağım ve isteyene öğreteceğim. Benden bir hayır olsun.
Ne güzel, ne güzel.
Allah Teala emretmiş ki hayrun nas men nefe'en nas. Anlıyor musunuz?
Aa, anlamıyorum.
Senin zekatın. Hayrin nas.
Hayrun nas men nefe'en nas. Yani insanın yapacağı hayır topluma fayda yapacak. Anladınız mı? Topluma fayda yapacak.
Malikin naz, melikin naz. Hayrın naz.
Efendim, hayrun nas, hayrun nas men fedin nas.
Melikin naz. Hayrın naz. Hayrın güzelliği.
Hayrun nas men fedin nas. Men nefe'en nas.
Ne dediğini anlayamadım.
Arapça çok yanlış.
Senin Arapçan da o kadar azdır.
Naz tamam, hani güzellik, hayırın güzelliği ama diğer kelimeyi anlayamadım. Melikin naz mıydı?
Şimdi
İnsan ne hayır yaparsa kendine.
sizlerden özür dilerim.
Niye?
Bir şey söyleyeceğim anlatayım.
Hı.
Allah Teala haktır. Allah Teala haktır. Hakkıyla buyurmuş. Bizi insan yarattı. Bu ad ne güzel. Bizi ibadet için yarattı. Mücadele için, hayır yapmak. Başta hayır aile içerisinde ve fazla olursa imkan dahilinde gene hayrı büyütecek.
Dedenin ip koptu.
Anladınız mı? Bakın yavaş yavaş.
Yavaş mı?
Yavaş.
Neden?
Bizi ibadet için, mücadele için yarattı.
Ver bana kadar.
Ondan sonra hakkıyla alışveriş yapacak insan. Anladınız mı? Hakkından olmayan bir şeyi elini uzatmayacak ve gözünü dikmeyecek. Nasıl Allah Teala haktır, hakkıyla buyurmuş, hakkıyla davranmak zorunda. Ve haklı olan bir insan Allah Teala yanında sevabı olur, eceli olur. Görüyor, çok kadar biri koptu bağlayacak.
Tamam.
Ya Erhamer Rahimin ya Allah.
Yılmaz
Geliyor.
Şimdi bak, özür dilerim sizlerden. Oruç Allah Teala emretmiş. Fakat namazı da emretmiş. Fakat oruç tutup da hakkıyla davranmayalım.
Dede, kozayı çeker misin?
Elimizi, dilimizi, kendimizi korumadan ne anladık bu hacdan, bu zekattan?
Kendimizi.
İnsan elini, dilini, belini, gözünü.
Hı hı. Hı hı.
Bak göz nasıl koruyor? Mesela güzel bir kadın gördü, güzel bir insan kısmı, kadın kısmı. Salavat getirir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Subhanallah diyecek.
Ay tam bana göre dua.
Yani bir insan nasıl ailesi, ırzı o kadar pahalıysa o kadar pahalı görecek.
Oh be. Tabii.
Yani kötü niyetle bakmıyor.
Tabii.
Kötü niyetle bakılınca o
Ay ruhum okşandı şu Hatay'a geldiğimden beri bir dineyim.
insan ne ibadetinden kaldı bir şey, ne yapmış olduğu kaldı.
Oh be.
Anlatabildim mi? İnsan hakkı hakkıyla. Bu kurtarır. Şimdi Allah Teala 4 tane kitap indirdi. Tevrat, İncil, Kur'an, Tevrat, İncil, Zebur. Biz Kur'an'ı aldık. Yani inan ki anladığımız kadarıyla, anladığımız kadarıyla Kur'an'da geçmişi anlatıyor, bugünü anlatıyor, geleceği anlatıyor, soru sual cevap. Anladın mı? Yani Kur'an-ı Kerim'den anlayan bir insan bin kelimeden onunu ne dilinden ne gözünden ondan kötü hareket çıkmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de aydınlığı karanlıktan açıklamış. Ne mutlu anlar.
Bayramına doldurmak istiyor bilmem.
Fakat en önemli bir insan için hangi
Bilmiyorum, bakmışsın.
Canım dondurmak istiyor gerçekten.
milletten olursa olsun, bak özür dilerim, Alevi olsun, Sünni olsun, Mecusi olsun, hangi, şimdi dünyada 95 mezhep var.
Ben dedim dondurmak istiyorum gel. Oğlum tamam.
O insanın Müslümanlığa iddia eden bir insan içi temiz olacak.
Annem çağırdı.
Kimseyi kötü niyetle almayacak.
Oh be.
Be, çok yaşa.
Yani.
Kimseyi kötü niyetle almayacak. Çünkü Allah Teala her
Ay ruhum vallahi aydınlandı.
insanın omuzlarında melekler var.
Yok yok.
Hayrı yazıyor, şerri yazıyor.
Ha, ha.
Yani insan kötü niyetle olursa Müslüman sayılmaz.
Bugün mü oynadınız sevgi yani?
Müslüman sayılmaz. Allah Teala kabul etmez.
Ağzına sağlık.
Ve şimdi bizim kanaatimizde, Kur'an-ı Kerim'de anladığımız kadarıyla halis muhlis olan bir insan, halis muhlis, katısı olmayan bir insan bu canı aldıktan sonra bak ecelinden evvel, bak ecelinden evvel ölen bir insan, ecelinden ölen bir insan bir daha diriliyor.
Bak şu ucu çıkıyor ya hepsi böyle. Bak şu ucu çıkıyor ya. Çıktığı zaman ipi koparıyor. Bak bak.
Fakat bunu Kur'an-ı Kerim'de açıklamış, fakat özür dilerim bazı kişiler inanmıyor.
Eceliyle
Ecelinden evvel ölen bir insan bir daha diriliyor.
evvel ölen bir daha diriliyor.
Bir daha diriliyor.
Çünkü ruhu tamamlanmamış oluyor.
Öyle değil abla.
Öyle değil mi?
Mutlak tamamlanmamış fakat doğuyor.
Ha.
Bir daha dünya geliyor.
Doğuyor. Bir daha dünyaya geliyor.
Fakat nasıl, kim, hangisi halis muhlis olan